Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. 200 fonksiyonluk fonksiyonlar serimiz içerisinde eğer hata İngilizcesi IFERROR fonksiyonunu tanıtmak üzere karşınızdayım. Kategori olarak mantıksal logical kategoride hatalı durumları algılayıp, hataları algılayıp yapılacak işlemleri belirtir arkadaşlar. Eğer yoksa if N/A videomuz var. Benzer kullanımlar, benzer sonuçlar elde edebiliriz. Aynı şekilde eğer hatalıysa, yalnız bu eğerle kullanılır arkadaşlar. Eğerle birlikte olur. If'le birlikte olur bu. O da aynı anlama gelebilir. Yani birbirlerini ikame edebilirler diyelim arkadaşlar. İle. Ondan sonra kullanılabilir. Genel olarak şunu söyleyebiliriz. Hani bazı şeyleri yapmanın birçok olabilir. Böylesi bir durum arkadaşlar. Sizler hangisi kullanımlarınıza, hangisi şeye daha uygun geliyorsa tercih edebilirsiniz. Tabii bu arada hatalar neler ki o hatalar olduğunda bizim bunu eğer hatayla algılamamız ve bir kullanıcı mesajı vermemiz gerekebilir. Onun için de şöyle bir bilgimiz var. Arkadaşlar siz yanlışlıkla bir hesap işinde sıfıra bölme kullanırsanız Excel böyle bir hata verir. Yine bir arama işlemi yapılmış. Düşey ara, yatay ara, sadece ara, indis, kaçıncı vesaire. Arama başvuru fonksiyonlarında bu öge yoksa o zaman biz de bunu karşılayıp böyle bir eleman yok diyeceğiz. Yine name hatası bu fonksiyonlar kullanıcının doğrudan karşılaştığı bir hatadır. Fonksiyonun adı yanlışsa arkadaşlar, değer oluşamamışsa genelde pivot tabloda çıkıyor ama fonksiyonda bir, yani böyle bir karşılığı olan değer yok gibi. Sayı hatası arkadaşlar çok büyük iki sayıyı çarpın verecektir. Yani 10 üzeri 500 ile 10 üzeri 500 çarptığınızda Excel sayı hatası, yani sayı sınırlarında sayı olmayan şeyler karşılaştığınızda verecek. Başvuru hataları genellikle bu formülleri sürüklüyoruz, yapıyoruz. Formüldeki adresler geçersiz olduğunda olacaktır arkadaşlar. Ve değer hatası da çok tipik olarak siz genelde bir değeri çarptığınızda sayısal bir değerle arkadaşlar, hani gidip de Ali ile Veli ile 3 çarparsanız metin bir değerle karşınıza değer hatası çıkacak. Yani sayısal formülleri, işlemleri hatalı yapmamız durumunda. Peki kullanalım arkadaşlar. Böyle bir bizim hani çok tipik kullandığımız, hadi fx'ten yapalım. Düşey aramız var hatırlarsanız.
D diyorum. Düşey arayı buldum. Ne aranacak? Bu aranacak. Nerede aranacak? Bu tabloda aranacak. Ctrl Shift sağ ok alt ok. F4 sabit. İkinci sütunda aramanın o istediğimiz şey tam karşılığı olacak 0. Çok fazla örneğimiz var. Düşey arayı geliştirmek lazım. Evet. İşte bu hatalar durumunda bunu görmek istemiyorum. Bir ürün yok demenin birçok şeklinden bir tanesi de eğer hata. Gelip buraya yazılabilir arkadaşlar. Eğer yazmak istemiyorsak IFERROR İngilizcesi. Yalnız bunu bitirdiğinde ayraç karakterini nokta virgül hatalı ürün farklı şekilde de yapacağım. Bu şekilde yapmak gerekir. Şöyle aşağı kadar çekeyim. Ya bunu bilmiyorum. O zaman şöyle düşünelim. Önce hata verme potansiyeli olan, yani olası olan ki işte düşey ara verebilir. O zaman buraya geliyoruz. Önce eğer hata IFERROR'ü başlatıyoruz. Tam böyle bir yol izlememiz gerekir. Eğer hatanın içerisinde bu değer denilen kısımda ve hatalı olan kısımda arkadaşlar hatalı ürün diye diyelim belirteceğimiz şeyi yazdık. Değer kısmında da o çarpma işlemini, bölme işlemini veya düşey ara işlemini iç fonksiyonlar bölümümüzden buradan istediğimiz fonksiyon neyse düşey ara ne aranacak, bu aranacak, nerede aranacak, bu alanda aranacak. Biz aşağı çekeceğiz. Bu sabit kalacak. Onun için sabit ikinciden gelecek ve tam karşılığı olacak. 0 1 biliyorsunuz yakınını bulup sayısal bir aralığa götürüyordu bizi. Evet, bu şekilde arkadaşlar yani eğer hatayı nasıl monte ederiz? Elle de yazabiliriz. Önce eğer hataya başlayıp içinde fonksiyonumuzu yazabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere eğer hata fonksiyonunu, İngilizcesi fonksiyonunu bir düşey ayar için kullanmaya çalıştım. Diğer arama fonksiyonlarıyla da olabilirdi. Örnek yatay ara, örnek ara, İngilizcesi lookup, örnek indis, örnek kaçıncı vesaire. Yine bunlarla da aynı sonuçlar alınabilir. Hataları da sizlere anlatmaya çalıştım. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.